Merhaba hanımlar. YouTube kanalımda çok sorulan sevimli pandamızın etkinliğiyle tekrar birlikteyiz. İlk önce kulaklardan, kollar ve bacaklardan başlayıp en son kafa ve gövdeyi devam edeceğiz. Bu ipte ben Alize Cotton Gold kullandım. Esnek bir iptir. O yüzden size tavsiyem daha farklı iplerde kullanabilirsiniz. Ya da Alize Cotton Gold kullanacaksanız tığınızı daha ince kullanın. Örneğin yine ben Alize Cotton Gold'la başladım. Ama Tulip'in 2.10 milimlik tığla öreceğim ve çapraz sık iğne tekniğini kullanacağım. Renk normalde siyah beyaz yapacaktım fakat görselde tam çıkması adına siyah kısımlarını sarı yapmaya karar verdim. Sizlere böylelikle daha kolaylık olacağını düşünüyorum. Hemen kulaklarla isterseniz başlayalım. Kulaklarımızın öncelikle şöyle bir şey göstereyim size. Bakın, temiz işçilik dediğimiz olayları yapmaya çalışıyorum örgülerimde. Burası sonlandırılmış hali. Bakın, gördüğünüz üzere her iki tarafında ne tarafı dikilci belli. Bu tekniği de size göstereceğim. Hemen sihirli halkamızın içerisine 6 sık iğne yapıyoruz. Bir önceki videolarımda var. Çapraz sık iğne tekniğini kullanıyorum. İsterseniz videolar kısmından aşağılarda aradığınızda detaylı bilgi edinebilirsiniz. Evet. Hemen ipimin geliş yönüne göre çekime işlemini tamamlıyorum. Evet. Bu örgümüzde arkadaşlar üst sıraya geçerekten değil, normal burada bakın 2, 4, 6 yaptıktan sonra hemen şu yandan birleştiriyoruz. Ve hiç böyle sıra çıkar gibi çatı yapmadan devam ediyorum. Burası benim başlangıç noktam. İkinci sıramızda her sık iğnenin içerisine çift bataraktan 12 sık iğneyi elde edelim. Evet, ben ikinci sıramı bitirdim. Şu şekilde 12 sık iğnem oldu. Hemen yer belirleyici olaraktan ipi kullanıyorum. Bu ip ilk başlangıçtaki ipim. En sonunu yok edeceğiz ortadan. Şimdi üçüncü sıramız. İlkini sık iğne yaptık.
Diğerine çift batıyoruz. Yani bir sık iğne arttırmalı, bir sık iğne arttırmalı olaraktan devam ediyoruz şu şekilde. Bakın bir sık iğne yaptım, bir tane arttırdım, çift battım. Yine bir sık iğne yaptım, çift battım. Burası bizim üçüncü sıramız. Evet, üçüncü sık iğnemiz, üçüncü sıramızda bitirdik. 18 çarpıyı elde ettim. Yer belirleyicimi arkaya doğru aldıktan sonra ilkine sık iğne, ikincisine sık iğne, şu arttırma olan kısmımıza yine arttırma olaraktan yapıyoruz. Burası bizim dördüncü sıramız. 2 sık iğne, bir arttırma olaraktan sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, dördüncü sıramız da bitti. 24 sayısını elde ettik. Şimdi 5. sıramızda 3 tane sık iğne yapıyoruz. Her sık iğneye birer tane batarak yine arttırma kısmımıza geldiğimizde buraya arttırmamızı yapıyoruz. Her sırada 6 sefer arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar.
Çapraz sık iğne tekniği daha sıkı oyuncaklarınızın olmasını sağlar ve aynı zamanda görsel olarak bana göre daha hoş görünüm sağlıyor. Sadece ben bebeklerde çapraz sık iğne tekniğini sevmiyorum. Ama oyuncaklara çok yakıştırdığım bir teknik. Evet, şimdi 6 sık iğne başladık. Birinci sıramızda, ikincide 12, üçüncüde 18, dördüncüde 24, beşinci sıramızda 30 sık iğneyi elde etmiş olduk. Burada artık eksiltme yapacağız. Bu eksiltmeyi 5 sayı olarak düşürmem gerekiyor. O yüzden her sık iğnenin içine öncelikle birer tane, bakın 2, 3, 4 tane yaptım. Bir sık iğne 1, 2, 3, 4. Şimdi bir önden bir de arkadan alıyorum. Zor gelenler öndekini alabilir ama benim tekniğim budur arkadaşlar. Ben bu şekilde eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir tane daha eksiltme yapıyorum. Sebebini de size göstereceğim birazdan neden bu teknikle yaptığımı. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4 yaptım. Bir tane daha hemen eksiltme yapıyorum. Sonuncusu 1, 2, 3, 4 ve bir tane daha eksiltme yaptım. Evet. Arkadaşlar, arttırmalarım burasıydı. Bakın, eksiltmelerim burası olmasına rağmen gözle görülür tarzda bir eksiltme olmuyor. Bana göre bu yöntem diğer eksiltmelerden kat kat daha görsel olarak güzel. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıramızı bitirdik. 5 defa eksiltme yaptık. Son sıramızda 4 sık iğne bir eksiltme olaraktan 5 defa tekrarladık. 7 ve 8. sıralarımız eksiltme ve azaltma yapmadan dönerek her sık iğneyi bir tane batırıp 8. sırada tekrar birlikte olacağız. Şu şekilde bakın, her sık iğneye birer tane sıramın sonuna kadar gidiyorum.
Evet, ben sıramın sonuna geldim. Şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptık. Şimdi şu ilk baştaki ipimi içerisine sokuyorum hiç koparmadan. Yer belirleyicisi olarak yaptığımın. Daha sonra başlangıcımdaki şu kısmı şu şekilde yapıyorum. Ve bir buradan bir de şu önden alıp ilmek kaydırma. Bakın. Önden ikisini alıyorum. İlmeği kaydırıyorum. Yani şu dış kısımlardakileri bırakıyorum. Bakın şu kısımlarda bir tane daha göstereyim. Bunun şunu bıraktım. Bu kısmı aldım. Yine aynı şekilde bakın şu aradan alıyorum ve şu dışındakini bıraktım. İlmeğe kaydırıyorum. Sıramın sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. En sondakini yine göstereceğim ben size. Nasıl bitirdiğimi. Bakın şurası kaldı. Bu kısmı buradan ve buradan alıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Daha sonra dikmek için ipimi biraz uzun bırakıp şu şekilde bunu içinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Bakın iki kulağımız hemen hazır. Birinin dikişini mesela bu kısmı kullanıyorsam bura kısmı arkada olacak büyük bir ihtimal. O dikiş videosunda daha detaylı anlatırım. İkisi de şu şekilde kalacak. İpi böyle şekilde uzun bırakırsanız dikişte sıkıntı yaşamazsınız. Bence gayet güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Veda etmeden önce kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi, etkinliği duyurmanızı sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız vermiş olduğum hem emeğin hakkını almış oluyorum. Aynı zamanda yeni etkinliklerin bildirimini daha hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Tabii ki profilimdeki zile basarak. Hoşça kalın.